bin dokuz yüz seksen dokuz yılında, bundan otuz dört yıl önce rahmetli Haşim Bayram ve arkadaşları tarafından kurulmuş bir şirkettir. Şirketimizin ortaklık yapısına gelirsek yüzde sekseni Bera Holding A Ş'ye ait olan şirketimizin yüzde yirmisi yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde halka arz edilmiştir. Konka koduyla halka arz edilen hissemiz altı doksan beş T L'lik fiyatıyla o gün işlem görmeye başlamıştır ana pazarda. Daha sonra Konka hissesi Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlamıştır. İki yıllık süreç içinde hisse performansına bakarsak Amerikan doları bazında halka arz edildiğimiz günkü fiyatı yaklaşık elli sekiz sentken bugün çekimin yapıldığı tarihteki fiyatı iki nokta on beş dolar seviyesindedir. Bu da hissemizde üç nokta yedi katlık dolar bazında bir artışı tekabül etmektedir. Yatırımcılarımıza bize gösterdikleri güven ve destek için teşekkürlerimizi arz ederiz. Borsa İstanbul'a kayıt olduğumuz iki yıllık süreç içinde Prensip Yönetim Kurulu kararıyla prensip kararı olarak her yıl net karımızın yüzde yirmisini temettü olarak ortaklarımıza dağıtma kararı almıştık. Bu yıl ikinci temettü dağıtımını da Temmuz ayı sonunda yüz dört milyon dört yüz elli dört bin T L ile gerçekleştirmiş durumdayız. Sürekli değer yaratarak başarmak ve bu başarının karşılığını maddi ve manevi olarak çalışanlarımızla, iş ortaklarımızla ve yatırımcılarımızla paylaşmak amacıyla hareket etmektedir. Burada iki unsur dikkat ön plana çıkmaktadır. Birincisi devamlılık arz etmesi, ikincisi de sürekli değer artışı yaratması. Konya Kağıt A Ş olarak alkışı kimin alacağını önemsemezseniz her işi başarırsınız mottosuyla hareket etmekteyiz. İhracat stratejimiz global düşün, yerel uyguladır. Buradaki amacımız her ülkenin renk tercihleri, kültürel dokusuna göre fotokopi kağıtları ve diğer kağıt ürünlerini tasarlayıp ülkelere ihracat anlamında servis etmekteyiz. Sürdürülebilirlik anlayışımız ise global düşün, evrensel uyguladır. Bugün endüstrinin, sanayinin kullandığı yüzde on birlik suyun biz kağıt karton sektörü olarak yüzde üç dörtlük kısmını ancak kullanmaktayız. Şirket olarak karbon ayak izimiz ve su ayak izimiz gelecek kuşaklara borcumuz olması sebebiyle çok önem verdiğimiz konulardır.
Konya Kağıt A Ş, e, endüstriyel tip kağıtlarla ilgili yatırım kararı almış olup bunu KAP'ta bildirmiştir. İzmir Torbalı ilçesinde dokuz yüz yirmi sekiz bin metrekare arazi içinde, kendi mülkümüz olan arazimiz içinde e, dekor kağıdı yatırımı yapmak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na özel organize bölgesi, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na da ÇED için başvurmuş bulunmaktayız. Başvuru süreçleri devam etmektedir. Bu yatırım Türkiye'ye ne kazandıracak? Şu anda Türkiye'de dekor kağıdı üretimi yok. yüzde yüz ithalatla karşılanıyor. Burada ithalatı önleyici, ihracatı arttırıcı, ithal ikamesi yaratan, teknolojik verimliliği yüksek dekor kağıdı yatırımıyla Türkiye'nin cari açığına katkıda bulunmak amacıyla bu yatırım e, girişimine başlanmış olup, endüstriyel tip kağıtlarda bu yatırımla beraber diğer versiyonlarını da daha sonra o aynı bölge içinde tekrarlamak istemekteyiz. Şirketimizin en güçlü özelliklerinden biri otuz dört yıllık geçmiş bilgi birikimi ve deneyimiyle beşeri sermayesi, yani insan sermayesidir. Ee, bu arada mali altyapısı da çok güçlü olan şirketimizin borçluk seviyeleri minimum seviyededir. Ee, bu iki durum şirketimizin e, gelecekteki sıkıntılı ve problemli zamanlarda yolumuza, rotamıza devam etmekte rehber olmaktadır. Bir ülkenin, bir devletin, bir milletin e, geleceği, göreceği eğitime bağlıdır. Pandemi sonrası tedarik zincirindeki e, bozulmalar sebebiyle yakın hinterlandda da ayrıca kağıt karton üretiminde e, bir tedarik üssü olarak da Türkiye şu anda Orta Doğu, Kafkas ülkeleri, Türkiye Cumhuriyetler ve Kuzey Afrika ülkeleri için ayrı bir tedarik üssü olmak üzeredir. Konya Kağıt A Ş Türkiye'de iki ilimizde faaliyet göstermektedir. Şu an içinde bulunduğumuz yerleşke seksen dört bin metrekare alan içinde yarısı kapalı olmak üzere üç tesisi barındırmaktadır. Bunlardan birincisi ofset kağıt üretim tesisleri, doksan sekiz bin ton yıl kapasiteli olup üretimlerimizi bobin kağıt, ebat kağıt ve fotokopi kağıdı olarak e, satışa sunmaktayız. Ayrıca matbaa, karton ambalaj tesislerimiz mevcut olup e, defter üretim tesislerimiz de yine Konya'da faaliyetine devam etmektedir. İstanbul Güneşli tesislerinde de yirmi bin metrekare kapalı alanda faaliyet göstermekte olup burası karton ambalaj tesisi olarak faaliyet göstermektedir. Dolayısıyla Güneşli, İstanbul ve Konya karton ambalaj tesislerinin toplam yıllık kapasitesi de otuz sekiz bin ton yıl üzerinden işlem görmektedir.
Son açıklanmış mali tablolara baktığımızda yıllık olarak değerlendirmemiz daha doğru olacaktır. Çünkü kağıt karton sektörü son çeyrek ve ilk çeyrekte ölü sezon olarak geçmekte, ikinci ve üçüncü çeyrekler ise yüksek sezon olarak geçmektedir. iki bin yirmi iki yılı sonu itibarıyla e, ciromuzun büyüklüğü bir milyar dokuz yüz yirmi beş milyon T L'dir. EBITDA'mız yüzde otuz iki olup toplam net kaynağı karlılığımız ise dokuz yüz doksan beş milyon T L civarındadır. altı aylık verilere baktığımızda ise iki bin yirmi üç yılı için ciromuzun büyüklüğü dokuz yüz yetmiş beş milyon T L'ye gelmiş olup net karlılığımız iki yüz yirmi sekiz milyon T L, EBITDA karlılığımız ise yüzde on iki olarak gerçekleşmiştir. Riskler geçmişe göre değil, geleceğe yönelik eylemlerdir. Dolayısıyla gelecekteki karar risklerin bizim stratejilerimizi, ana hedeflerimizi ne kadar etkilediği çok önemlidir. Burada riskleri biz sistematik ve sistematik olmayan riskler olarak ikiye ayırmaktayız. Dünya ve Türkiye siyasi, ekonomik, sosyal, kültürel konjonktüründeki gelişmelerin büyük çoğunluğu sistematik riske girmekte olup günümüzde sistematik riskler maalesef çok yükselmiştir. Biz bunlar şirketin elinde olmayan riskler olup kurlar, büyüme oranları, enflasyon oranları, bölgesel savaşlar bütün bu riskleri kapsamaktadır. Sistematik olmayan, olmayan riskler ise şu anda şirketin üretimi ile ilgili olan riskler olup pandemide teknoloji ile ilgili stres testinden e, kağıt karton sektörü başarıyla geçmiştir. Çünkü pandemide bütün medyanın dijital olarak faaliyet göstermesi yönünde büyük bir algı vardı. Ama Amerika'da yapılan son araştırmalarda özellikle yazılı basım ile e, dijital basımın e, paralel gitmesi gerektiği, yazılı basında insanların tercihlerinin daha yüksek olduğu yönünde son kamuoyu araştırmaları e, bize olumlu sonuçlar vermiştir. Dolayısıyla bizim en büyük riskimiz e, sistematik riskler olup bunları yönetmekte de e, geçmiş bilgi birikimi ve deneyimimize güvenmekteyiz. Sonunda yaşamın da bir risk olduğunu kabul edersek, riskleri yönetme, yöneterek gelecekte yatırımlarımızı yönlendirmede iş ortaklarımızın, yatırımcılarımızın minimum risk altında daha iyi günlere götürebileceğimiz inancında ve kararlılığındayız.